Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Evet, geri sayaç geldi şu anda ve oyuna Mian Market eklendi. Boss geldi ve Juice Wrld geldi. Şu anda üç boyutlu Galactus şeklinde Juice Wrld'ü görebiliyoruz. Şimdi birazdan atlayacağız kardeşlerim. Ayakkabı da geldi. John Wick ayakkabı giydirdim. <laughs> Birazcık farklılık oldu. Mağazada U G C doksan koduyla beni destekleyen bütün kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun. Mağazaya Dinçer abi gelmiş bu arada. Evet arkadaşlar, kaybolan Dinçer abinin sıfatı. Teşekkür ediyorum. <laughs> Arkadaşlar çok içerikler var. Fortnite'da son dokuz gün, dokuz gün sonra muhteşem bir üç D event olacak. Bedava kostüm dağıtılıyor. Juice Wrld'ün bedava kostüm dağıtacak. Bedava kostüm almak isteyenler cumartesi günü. Haftaya cumartesi arkadaşlar. altıda yapacağımız yayından mutlaka gelsin. YouTube'da yapacağız. Merak etmeyin, buradayız. Evimizdeyiz. Rekor kıralım. Bedava kostümde alma fırsatını yakalayın yayınımıza gelenler. Evet. Başka neler geldi? Fortnite'da yüklü pompalılar geldi. A T V'nin geldiği söyleniyor. Meyve suyu geldi. En önemlisi Mian Market ilk banka sisteminin geldiği yerdi. Bence hemen gidelim arkadaşlar. Yani nasıl bir yer geldi merak ediyorum. Beni destekleyenleri de sağa çıkartıyorum. Hepinize selamlar kardeşlerim. Hadi hadi geçelim. Go. Kardeşlerim map'e girdik. Custom'a girdik. yüz kişi atlıyor arkadaşlar buraya. Yani video çekip teori yapmamızın mümkünatı yok. Evet, şimdi hazır mısınız? Mian Market de geldi. Ve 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 evet, kamerayı çeviriyoruz. Vallahi heyecanlandım. Niye biliyor musunuz? Evet, konserden bıkmıştım. Ama yapacak bir şey yok. En azından üçte haritada yeni bir şey gördük. Evet, Juice Wrld görmüş olduğunuz gibi şu anda parıltı getiriyor bize doğru ve bu parıltı sıfır noktasının parıltısı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mekana rift koymuşlar, kelebekler de uçuyor. Şu an oyuna girdiğinizde siz de görebilirsiniz. Peki oyunda ne olacak? Önce bir inelim. Mekanı hep birlikte görelim. Sonra buradan Mian Market doğru artık uçmaya çalışacağız. Rift mif gitmeye çalışacağız. Evet, bakar mısınız kardeşlerim? üç boyutlu görebiliyoruz. Ha keşke şey olmasaydı, yani konser olmasaydı, biz normal bir şeyler izleyebilseydik, görebilseydik ama e, şu anda biz hep derdik ya, şu dağın orada abi sarı bir ışık parlıyor. Chapter birden beri <laughs> meğersem o Juice Wrld'muş kardeşlerim. Hayırlı olsun. Çok güzel. Oyun anlamında çok heyecanlıyım. üç boyutlu bir şekilde Juice Wrld'u burada görebilmek güzel de tasarlanmış bu arada. E, Travis Scott konseri gibi olacak. Bakın kaçırmayın. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sonra diyorsunuz ki abi bana söylemedi Fatih kardeşim diyorsun. Babacım. Bak gelin bu bedava kostümü kaçırmayın. Bir bakalım şöyle. Bak kelebekler falan uçuyor. Gördünüz mü? Bakın kelebek parıltıları var. Ve şu an tam fotoğraflık bir sahne. Ben e, ayarlarımı bir arttırmak istiyorum. Ayarları bir arttıralım bence. Bakın. Evet. Kardeşim şu anda bir parıltı geliyor fark ettiyseniz. Ve bu parıltı bakın şimdi oyunu ultraya alınca dalgaya dönüştü. Bak fark ettiniz mi? Bir saniye. Şöyle bir bakmak istiyorum. Heh, buradayım. Tamam tamam buradaymış. Okey. Sıfır noktasının dalgası gibi ve şu anda gördüğünüz üzere buradan bir geliş sağlayacak. Peki şimdi Biz Chapter iki dünyasındayız. Bakın Chapter iki dünyasındayız. Geçmişte miyiz? Onu mu oynuyoruz? Farklı bir evren mi? Farklı bir evren bu. Çünkü remix olarak geldi. Doğru mu? Spagetti Mağarası'nda Eminem var. E, müzikal bir festival yapmışlar. Dog Sarayı'nda Snoop Dogg var. Ice Adası'nda Ice Spice var. E, ve diğer bir tarafta da biz Juice WRLD'ü görüyoruz ve bir mekan yok. Bak fark ettiniz mi? Hani biz boss'u falan vurmuyoruz, mutlaka gelecektir. Fakat e, ana eventin ana karakteri Travis Scott gibi Juice Wrld. Şimdi ne olacak peki? Bence bunlar kendi adalarından çıkacak. Ee, işte Ice Spice buradan çıkacak üç boyutlu. Aynen bu şekilde bak. Ben bu şekilde çıkacağını düşünüyorum. O da bu taraftan çıkacak. O bu taraftan çıkacak. Ve büyük patlamalarla, efektlerle bir event olacak. Event'in içerisinde, yani bu üç boyutlu olacak event'in içerisinde sıfır noktası ile alakalı bir şey olabilir. O da ne? Çünkü haritanın değişmesi lazım. Yani haritanın, bu haritanın kırılması lazım. Ha ne yazık ki Fortnite bunları yapıyor mu? Yapmıyor. Biz bu görselliği işte Fortnite'tan fazlasıyla e, görmüştük Chapter birde ama şu anda görmeyeceğiz gibi. Benim e, düşüncem bu. Dog Sarayı'nda başlayacak ilk parıltı. Şimdi Dog Sarayı'na da arkadaşlar hep birlikte gideceğiz. E, ilk orada bir parıltı başlayacak ve sonra dediğim gibi Eminem mağaradan, Ice Spice adadan, e, Snoop buradan çıkacak ve hepsi birlikte arkadaşlar şarkı söylemeye başlayacak. Kelebeği görmemiz burada çok farklı bir detay bence. Hikayesel bir şey katmışlar. Çünkü biz Chapter beşin sonunda bu Times Meydanı'nda yapılan eventte orada da kelebeği görmüştük ve bütün her şeyi tasarlayan o abicim meyve suyu ya. Şu hiç kalkmasın ya. Oyunun ana itemi. Hadi gidelim bakalım. Tepeden bir daha bakalım ve Dog'a doğru gidelim. Mükemmel bir event bizleri bekliyor. Sıfır noktasının bu parıltısını biz ee, yanlış hatırlamıyorsam Chapter iki yedinci sezonda görmüştük. O muydu? Çöl metası vardı. Chapter üç müydü yoksa arkadaşlar? Kafam karıştı şimdi. Ee, bunu orada görmüştük. Hatırlayın. Aynısı ve kelebek de oradaydı. Kadim Kule sezonundan bahsediyorum. Kadim Kule'de biz oynamıştık. Kelebek vardı. Kadim Kule'ye çıkıyorduk. Aynı bak. Zero Point'in olduğu hal bu. Ee, ve büyük bir şekilde biz dokuz gün boyunca bekleyeceğiz burada kardeşimizi. Haydi bakalım. Baksanıza her yerden gözükmesi çok iyi. En azından şuna, yani ben şu an neye seviniyorum? Konser event olacağına mı? Hayır. üç T bir event olacağına, harita içerisinde bir event olacağına ve aynı zamanda arkadaşlar bakın şunu buraya getirmesine. Yap abi bak ben buna varım. Yani sen konser eventi de yapacaksan en azından böyle yap ama Travis Scott gibi muhteşem eğleneceğimiz bir event olacak. Keşke hep böyle bu sezona kadar, bu chapter'a kadar güzel eventler yapsaydın da yani şuna girerken sıkılmasaydık. Büyük ihtimal arkadaşlar konser olduğu için bilmiyorum. Gelmeyen de olabilir, giren de olabilir ama bedava kostüm alacağız ve çok güzel bir görsel şölen. Bakın her yerden görebiliyoruz ve çok iyi eklemişler. Gözlerine bakıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sıfır noktasının rengine bu e, kabak eventi gelmişti biliyorsunuz ki Halloween. E, o zaman da şey yapmışlardı.
Niye atamadım ben bunu bir türlü? Evet. Şu anda sayacımız burada. Sayacımız burada. Ben geri sayaç burada bitecek. Keşke bana katılanlar beğeni atsın şu an. Bas beğeniyi. Şu sözüme. Benim dediğim teorilerle gitseydik, hikayeden sapmasaydı şu an biz cihaz eventi izliyorduk. Kıyamet cihazı eventini izleyecektik. John C'ye Midas'la işbirliği yapacaktı. Ne güzel de hikaye yapmıştın. Ama eventi yapmadın. Ne yazık ki konser eventi olacak. Bedavada kostüm alacağız. Evet, sayaç burada arkadaşlar. Bilmeyenler için buraya gelirseniz sayacı görüyorsunuz. Ve Juice Wrld artık uzaklaştıkça görmemeye başlıyoruz tabii. Alan geliyor çünkü. E, bu şekilde tasarlamışlar. Bir de Mian Market'e gidelim. Bakalım hangi silahlar, itemler çıkıyor. Mian Market'e gidiyoruz arkadaşlar. Zülfü böyle. Beyler altmış kişi geliyor. altmış kişi.
<laughs>
Atla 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 atla. Biraz geç kaldık ama olsun. Yoldaki lootları alın. Yoldaki lootlar var.
Adam var.
Ya adam aldı ya. Öldüm ha.
Abi sadece koku bombası çıktı ya.
Tamam ölmedim ölmedim ölmedim. Tamam. Arabayla rotasyon yapacağız. Aldım arabayı, sizi yoldan alırım. Neredesin?
Öldüm ben ya.
Ben de araba aldım.
Araba al, yukarı çıksana kanka, daha çek.
Adam var.
Oo, harbiden gelmiş bizim kedi. Bir tane loot alamadım vallahi. Gidiyorum yukarı.
Ben sadece koku bombası aldım, onu da attım.
Gel gel gel. Loot yap şurada. Kimse yok ki be. Ay bu biz seni alırız kardeşim, rahatta kal.
Aynen.
Tamam şimdi.
Çok atlayan var şimdi, yeni geldi.
Aynen.
Valla buranın professional'ı burada abicim. Sen rahatta kal şimdi. Tamam, pompalım çıktı. Gel gel, şey de çıktı tamam.
Mini al. Attım sana mini.
Zıkım da çıktı.
Keleş var.
Minim attın tamam. Bunlar aşağıda third party atarken gidelim. Kedi almasınlar bak, bunlar silah alıp gidiyor. Hızlı gitmemiz lazım.
Bence hızlıca gidelim.
Mini nerede evladım?
Burada çatıda. Atıyorum sana.
Gel zırhlayacağım bizi. Arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel.
Sandık sesi var. Sandık sesi var.
Yürü. Ben gidiyorum. Geliyorsan buyur abi.
Geldim abi. Keleş ister misin mavi?
Gel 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 gel. Kral boş ver.
Dur geliyorum.
Hızlı ol hemen. Yukarıdan tarayacağız gel. Çok seviyordum bunu. Ben burada loot yapıp yukarıdan tarıyordum. İzle şimdi. Sarı yanıyor mu? N P C. Aha dur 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 dur. At abi. <laughs> O nasıl atış?
Yedi lan beş beyaz mı?
N P C orada.
Yedi vallahi bir tane.
Birisi öldü, bilgin olsun.
Mia ölmüş. Galiba. Yok mu Mia değilmiş.
Dalacağız şimdi, tamam mı? Sağdaki takım ne alemde onu bilmiyoruz çünkü. Gel hocam yavaştan gel, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Kaya kaya gel, geliniyor.
Geldi adam. Gördü bizi solda. Burada bak.
Nerede?
Melek var.
Oo, hepsi burada lan. Dur dur dur.
Gel arkalık arkalık.
Dur bir dakika.
otuz düştü bir düştü bir.
Ne bakıyor?
H S yedim.
Altı. Tamam tamam tamam. Snipe bakıyor, dikkat et. Snipe'ı vuracağım.
Aa bomba atar attı bana. Adamın yanına düştüm lan.
Dur dur dur.
Helal be abi.
Vurdum, öldü. Öldü öldü öldü. Ayboy al. Miyav aldın mı? Miyav aldın mı?
Niye adamlar almış?
<gasps>
Bak.
Ya bunu kim atıyor? Yedi. Gelen kim?
Al pompalıyı, pompalıyı al.
Abi tırlı adım.
Neyse pompalı ben sana vereceğim. Pompalı ben sana vereceğim.
Tırı çaldım. Çalmadım.
Aşağıda aşağıda Emir aşağıda. Aynen.
Aldım kartı.
Kaçın abi isterseniz.
Oğlum bomba atarım varsa kaç. Bomba atarım varsa kaç.
Bomba atar alamadım. Sadece pompalı alabildim.
Tamam gel. Gel. Pompalıyı aldıysan da olur. Biz o bomba atar alacağız. Sen gel. Ya abicim canlanma otobüsü vardı burada ya. Ben bunları vururdum aslında, biliyor musun?
Vururuz ha. Ama canımız yok. Yani zırhım yok. altmış altı vurdum. Medkit basıyorum. altmış altı vurdum. Medkit basıyorum.
Ha.
Var mı zırhın?
Yok. Ha şey var.
Gel abi şuraya, sana şunu emaneti vereyim.
Sen ver onu, ben şimdi ben nasıl tek atıyorum izle.
Gel bence rushlayak.
Öyle mi diyorsun?
Bomba atar
Bomba var Emir orada
Bende build var
onlarda kaldı abi.
solda.
aslında.
Abi ben bomba atıyorum. O adam yakın gelmiş.
Soldan gelmiş.
Öldü. Ölmedi canı bir. Ölmedi canı bir. Onda şey. O zıkkım onda.
Bomba atar.
Aa çok kaçırdım lan.
Başla.
Geldi burada. Çıktı diğer kapıdan çıktı.
Sağ tarafa kaçtı, sağ tarafa kaçtı.
Sağda sağda.
Aynen orada.
Buradan kaçtı. Hadi lan vuramadım mı? Arkada. Yukarıda.
Helal abi.
Nice. Direkt mi öldü?
Alayım şunu. Hı hı. Main.
Geliyorum sana.
<laughs> Main. Gel kankam gel. Gel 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 gel. Tryhard bir oyuncuydu. Şimdi biz seni nereden kaldıracağız? Dağlık diyara gidelim o zaman.
Aynen.
En güzel orası.
Helikopter var zaten yukarıda.
Aa evet evet.
Benim hiç lootum yok. Build'im yok. Şu adamı bulayım ben.
Al al al. Al kankacığım.
Dur abi geliyorum.
Şunları al. Bak buraya build attım ha. Bu arada e, yedek zırh yok. Zırh çıktı mı adamdan?
Fondip topu var.
Bunlar içeriye aldı mı lan acaba? Almıştır. E oğlum içeriye bakalım.
Yani tabii sesi.
Harbiden lan.
Tabii tabii içeriye bakalım. Burası zırh kaynıyordur. Ulan benim arabada şey oldu, G G oldu ya. Ay almamışlar oğlum. Gel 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 gel.
Helikopter alırız ya.
Ee, kartı nerede buranın?
Almamışlar mı?
Burada burada burada.
Kart aha önünde.
Gel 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 gel. Roket de var.
Adamlar öldürmüş ama almamış mı?
Zırh çıktı. Ha gel be. Şunu çekmiştim. üç yüz bin izlenmişti benim o video. Daha dün gibi ya. Lan ne ara vakit geçti.
Roket Ayberk'in main'i veririm ona. <laughs> Aç abi aç.
<laughs>
Ayberk'in gözü kalacak bunun. Al bunu, al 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 bak pompalıyı topla.
Oh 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 Ayberk oh.
Aybo'yu da verirsin bak. Aybo'yu da verirsin. Vantuz al kankacığım. Bende şey var zaten.
Benim için loot alsana Emir orada.
Abi şu topu bırakacağım.
Meyve suyu. Al.
Ayberk.
Meyve suyunu iç.
Bunu aldım.
Geri gelmiş.
Nereden yiyorsun abi bana?
Ha burada. Tamam hadi gidelim bence artık.
Ha.
Çocuğu kaldıralım. Arkadaşlar be ne sardı be.
Ayberk sana başka ne alayım? Ne istiyorsun?
Daha arabamız...
Sen bana roketi bırakıp vantuz al.
Vantuz alayım sana.
Sen bana
Roket mermi var mı kanka?
Ha?
Roket mermisi lazım.
bana bunlar yeter Emir, sağ ol.
Yok abi. Oğlum hepsi sana vermeyeceğim. Ben de oynayacağım.
Hayır, vantuz yeter diyorum.
Emir roket mermisi var mı kral?
Yok abi. Şuraya kırayım bir daha başka.
Nasıl yok kanka? Senin gibi bir adam da ya.
Aynen yok. Vallahi yok.
Senin gibi bir adamla nasıl olmaz ha?
Aa circle gelmiş.
Yürü yürü. Bence daldık yere gidelim oğlum, ölmeyiz zaten. Gel gel, tekne var.
Ben sana geliyorum.
Hatta şöyle yapalım. Tamam ben cam balığı çektim. Burada ellilik var. Tamam üç tane var, gel gideriz. Gel kral. ellilik var, alabilirsin.
Alamam abi, yerim yok.
Tamam tamam.
Ayberk loot aldım ya.
Bence daldık yerden kaldıralım. Nice. Bak burada da heli var. Heliyle dönelim. Hatta sen adam mı o?
Adam adam.
Vallahi ya. Tek mi?
Şu an tek gözüküyor.
yirmi dört.
Bot ya. Vurdum otuz beş.
yirmi sekiz.
Beyaz.
Öldü.
Tamam heliyle gidelim. Heli al gel. Heli al gel. Heli al gel hocam. Gel hocam. Direkt dağlık. Sür kaptan.
Aa Juice Wrld'a bak.
Sür. Bakayım.
Siz görmüyor musunuz? Ben görüyorum.
Gördüm gördüm. Oy. Hocam direkt insan. Kimse yok zaten burada. Sağda.
Buradaki otobüs nerede lan?
Sağlam.
Sağda hocam. <laughs> Ya hocam şuna vermeyin Allah aşkına.
Köprüde. <laughs> Köprü köprü.
Ha gördüm.
Şu adam G T A'da da böyleydi ya. İn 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 in.
Ha göremedim de.
Kaldır abi. Aybo sen direkt heliye in.
Tamam abi.
Ayberk tak tak mı istiyorsun, yüklü mü istiyorsun?
Tak tak var ya.
Gel.
Sen yükle oyna.
Tak tak. Al.
At abi bak zıplatan var. Al onları da.
Attım buraya bunları da.
Emir sen de şunu yersin.
Al bunu da.
Eyvallah.
Oo güzel loot attın ha.
Yerim abi. Ayberk'e ben her şeyi attım.
Hadi gidelim.
Sağ ol.
Sür.
Sana saldım abi. Ben bunu pek iyi kullanamıyorum.
Tamam abi.
elli de var.
Dur dur Emir gelmeden.
Bunu da aldım.
Heh. Gel kardeşim. <laughs>
Okey. Go.
Tamam hadi let's go boys. Get out the boy. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar çok güzel olacak. üç boyut. Bakın arkada. Yüz. Bak şöyle bir tepeden bakalım ona, gel gel. Ana. Bu buradan buraya uçacak galiba.
Çok büyük lan.
Evet evet. Adam var.
Bir yerde inelim, Ayberk loot yapsın.
Tamam. Şu eve inelim. Bu evden dört beş sandık çıkıyor. Senin kaptan çatıdan. Tamam.
Ayberk elli kattım.
Roketin var mı Emir?
Eyvallah Emir.
Yok.
Nasıl yok abi ya?
Aslında bu zıplatan bomba artı klasik pump daha çok işe yarıyor. Burada ellilik var.
Daha çıktı lan roket veririm. İki tane.
Tamam, çok iyi. Şu an adam göremiyorum. Sıfır adam. Hadi bakalım. Abicim şu sahneye bakar mısın ya? <laughs> Çok güzel gözüküyor. Hadi gelin gidiyoruz. Bakın sayaç nokta çocuklar.
Sağdan adam sıkıyor. Aa taksi.
Dur bakayım.
Bize mi sıkıyor, bize sıkıyor altımızda.
Nerede nerede? Tam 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 tam. High ground alacağım.
yüz on bir vurdum taksiye.
High ground alacağım. Sık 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 sık. İn şuradan sık. İn şuradan sık. İn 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 in.
Aa düşüyorum lan.
Düşme düşme oğlum.
Ölme.
Aa N P C'ymiş.
kırk beş vurdum. Biri beyaz adamlardan. seksen sekiz artı elli beş vurdum birine. Biri düştü.
Beyaz ben giriyorum. Bak izle şimdi. Efsane. Tuğmesi. Öldü. N P C adamı kaldırıyor lan. Yürü lan Eminem. Yere basın şu.
Oha uta bak Fatih bak.
Oo. Yere basın şu zırhlardan bak. Zırh şeyini alıp basabilirsiniz.
Onu ben şey yapayım.
Öldük.
Basıyorum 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 ölmedik.
Dur lan.
Bastım.
Bize kim daldı? Gördüm.
Uzaktan hızlı alalım.
Geliyorlar. High ground'a geri dönsene. High ground'a geri dön. Dön high ground'a geri. Ha gerçi alan geliyor.
Bunu düşürdüm.
Soldan gelin soldan. Vantuzları kullanın. Vantuzları kullan.
Adam geldi adam geldi adam geldi.
Bunu düşürüyorum sürekli ya.
Kullan vantuzu. Hocam düşürüyor muyuz adamları, gidiyor muyuz?
Geldim. Kaçıyor muyuz, giriyor muyuz? Ona göre gireceğim.
Ben kaçma.
Fark etmez.
Canı bir. Şuraya geri dön.
Hay alalım bence.
Geri dön. Vantuzumuz var zaten, gideriz.
Aynen hay alalım öyle dolu.
Halal halal. Halal halal halal.
elli dokuz vurdum birine.
Aşırı yedi. Şuna çalış.
Tamam. yüz vurdum biri. Birine yüz otuz bir vurdum.
Yakın mı girsek acaba lan? İyi vuruyorduk.
Yerine de yirmi beş vurdum.
Yakın gir o zaman. Yakın gir, yakın gir, yakın gir, yakın gir.
Can basıyor adam. Geliyorum.
yetmiş seksen.
Kaçırdım. Öldüm ya adam biriktirdi.
Sakin ol, sakin ol. Aybo.
Tamam.
Aybo bekle.
Soruyor.
İzle şimdi bak. Hop.
Adam burada.
elli.
Saklanıyor.
Düştü. Nerede Emir?
Burada Last burada. Burada.
Yanındayım.
Vurdum otuz altı.
Açtan ölür. Açtan ölür. Aybo öldü.
Nice.
Çocuk kaldır, çocuk kaldır.
Ben ben ben.
Emir geliyorum sana.
Biri geldi.
Adam bana geliyor.
Adam indi adam indi adam indi.
Niye peki? Niye yani? Niye?
Daha yeni kalktı indi. Burada burada. Daha yeni kalktı indi.
Tamam gel yanıma.
Zırhı sıfır onun Ayberk.
Çıksak mı?
Tam vurdum ona, yanıma gel. Kaldıracağım, merak etme, kaldırabilirim.
Bize gelmezse iyidir.
Tamam. Korudum ben sizi.
Eyvallah abi.
Dön.
Bizim burada.
Kaçın artık hocam vantuz varsa.
Vurdum. Düştü.
Nerede?
Burada.
Tamam şey, gidelim artık gidelim. Aybo Aybo.
Mitralyöz çıktı abi bundan.
Boş ver bir tane.
Aa, adam A P. Bende adam.
on üç.
otuz iki vurdum.
Adam yanımda lan yanımda. Adam burada lan.
Vurdum beyaz. Düştü bu.
Bende adam var. İzle bak nasıl vuracağım onu şimdi.
Ölüyorum. Adam boss kesiyor beni ya. Emir alacağım seni, merak etme.
Kaldırıyor kankisini ya şey bu.
Gitmemiz lazım. Şeyin içine girdim ben. Kaç kaç kaçabilen kaçsın. Kaçabilen kaçsın.
Emir almayı deneyeceğim ben de.
Ben öldüm ya.
Öldü mü?
Öldüm. Snoop Dogg da öldü.
Ulan roketim kalmadı.
Öldüm ben G G.
Geldim Aybo. Aybo geldim.
Herkes bana vuruluyor ya.
Miskilik. yirmi. Kaç sen kaç kaç.
Zırh basacağım abi bir dakika. Dayanmam lazım.
Bence çık oradan. Çıkabiliyorsan çık bak. Çıkabiliyorsan çık.
Hı hı, çıkacağım.
Her yerden adam bize dalıyor kanka, ben anlamadım ki. Gel gel beni al beni al beni.
Gel abi.
Bindim kaç. <laughs> Z.
Ayberk'in cana bak lan.
Zülfikar'ın kartını alamadın mı? Oğlum ne yapıyorsun?
Alıcı, almayı deneyeceğim ben. Burada otomat var abi. Otomat koyduk.
Oğlum indirmeseydin keşke. Oğlum öyle otomat değil ki bu.
Otomat da şeymiş ya.
Gel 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 benimle gel.
Unuttum abi.
Roketin var mı?
Roketim iki tane var.
Gel hadi. Ben seni aldım gel.
Medkit var orada. Medkit var.
Dur event'i açayım.
Nerede medkit?
Event'i açayım, Emir izlesin.
Fatih'in arkasında.
Tamam.
Bak Medkit var Fatih'in tam arkasında arabada.
Hı hı. Gördüm.
Bas bas çabuk bas.
Alırım, arabada basarım abi.
Gel.
Emir almaya gidelim mi?
Dur. Emir'i bakayım. Alırız lan hakikaten.
Alırız alırız, canım var benim.
Dur. Sen bana roket atsana.
Tamam.
Dur bakayım şimdi. Adamlar hala orada hocam. Neyse alalım hemen.
Hmm. Kaldırayım mı hatta abi Emir'i?
Oha. Rokete bak.
<laughs>
Dur. Bekle. Sür.
Kaldırayım mı Emir'i?
Gel gel. Buradan kaldırılır mı?
Kaldırırız aslında ha. İki kişi.
Kaldır. Ama adam var burada.
Adamlar orada fightlıyordu en son. Alan bir bir vuruyor zaten.
Tamam.
Gel abi.
Alan bir bir vuruyorsa.
Şey var Fatih abi. Kamp ateşi at istersen gelip.
Evet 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 evet. Dur sonra açacağım. Emir oraya in kaç. Oraya in. Loot'a in.
Tamam.
Yürü biz gidelim. Biz gidelim gel o gelir.
Gel abi.
Vantuz da var orada gelirsin.
Emir Vantuz'un orada tam loot'unu indireyim.
Aynen aynen. Hocam bir de o support itemini alır mısın? Zırhı.
Alacağım alacağım. Her şey alacağım buradaki.
Tamam. Bir şurada bir build'i de al. Şeyi de alalım drop'u. Fight diyor onlar ya. Birinci oluruz hadi.
Bu ne ya? Ha, akıntı bana doğru ya.
Ne çıktı? Klasik çıktı abi.
Oo.
Oynayacak mısın?
Yok sen öyle. Meyve suyu var.
Emir sana pompalı vereceğim sarı.
Benim yük pompon. Ha sarı mı?
Ben sarı vereceğim. Bak arkamdan da adam geliyor gel. Attım buraya.
Şunu at bana. Bayağı roket aldım ben oradan.
Gel.
Adam adam.
Adam geldi lan.
Patladı.
A R mermim yok lan. A R mermisi olan var mı?
Patlıyordu. A R mermim var attım. Evet adam sıkıyor soldan arabadan.
Adama geldim. Çimin içine gelsenize.
Hı hı. Kamyon var ya abi solda.
Soldan sık. Hangisi kankacığım?
Adam orada.
Gördüm gördüm kankam. Bizim adamlar bunlar. Bir şey isteyen var mı? Vereyim.
Ne isteyen?
Bir şey istiyor musunuz? Build muild cart curt.
Bitirmiyor şu an ya.
Yok.
Kamp ateşimiz ulan bunların gelmesi çok güzel oldu. Abi Fortnite Fortnite yapan bunlar ya. Kamp ateşi, meyve suyu, trambolin. Gel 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 alana gidiyoruz. Şuraları alalım. Bu ne lan Farming Simulator gibi.
<laughs>
Pusucu.
Oha içine girdim lan direkt.
Ben giremiyorum. Ben de gir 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 gir.
Kimler böyle pusulamış kişi.
<laughs> Bitti oyun. Oyuncu içi. Gördün bizi, görmedi görmedi. Ses çıkartmayın. Vallahi görmediler. Biz alanla gideriz zaten, vantuz var.
Yani.
Onlar önümüzden geçecekler şu an.
<laughs>
üç takım kaldı. Birisi o arabadaki.
Birisi ses bug'a girdi lan. Sesi var.
üç ekip var aynen. üç kere üç dokuz.
Allah'ım şu ağaçta. <laughs> Önümüzdeki ağaçta adam var.
Bunun süresi falan yok değil mi lan?
Yok galiba.
Adamlar karşımızda.
Tamam tamam bırak gitsinler. Hocam fight'a başladıklarında biz basarız. E-sporcu bunlar, bekle kardeşim. <laughs>
Aha geliyor.
Abi bize geldi.
Yok gelsene yazar.
Bize yaklaşırsa vuralım mı abi?
Yok yok hayır hayır hayır. Fight var, fight'a gidiyor bak.
Aynen.
Aha düştü düştü düştü.
Fightlıyor.
Gideceğiz gideceğiz. Yürü yürü.
Düşürdü.
Vantuz atın, vantuz atın ben şey.
Aa ben bug'a girdim. Yusuf'un bug'ına girdim.
Giremezsin giremezsin abi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Headshot altmış altı. kırk dört. Canı bir.
Çok kötü bir bug'dayım.
Şurayı taramaya da... Aferin sana.
Öldü öldü.
Oy.
Arabada.
İzle şimdi abi.
Nice.
No, izle. Abi bu pompalı mükemmel. Bu sana e, Dog'da şey yapan adam. Artistik yapan adam bu animeci. Bak buradan geldi buradaki arkadaşlar. Çok güzeldi. Güncelleme çok güzel olmuş. Bak Chapter iki şu an sarıyor. Niye? Silahtan dolayı sarıyor arkadaşlar. Son kill'i izleyin, size armağan ediyorum. Görüşürüz.